Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayrınıza olan güzel bir cuma günü geçirmeniz dileğiyle yine tekrar her gün olduğu gibi karşınızdayım. Sizin niyetinize kahvenizi içtim. Ee, sizin niyetinize şöyle bir odaklanıyorum. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Önce kahve, sonra tarot kartlarıyla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Ee, hem e, spiritüel danışmanlık hem de yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, bunun için randevu almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Güzel şeyler çıksın inşallah. Yüreğinizdeki, kalbinizdeki niyetiniz neyse ona şöyle bir odaklanın bakalım. Farklı bir bakma tarzım vardır arkadaşlar. Ee, fincana biliyorsunuz, beni her gün izliyorsanız otuz altı yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sizlere. Öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Şimdi e, sevgili dostlarım, burada bir kale görseli çıkmış. Bu da doğruluğa, güvenilirliğe, e, iyi niyetli olmaya, isteklerin gerçekleşmesine yorulur. Kale gibi güçlü durmak vardır ya, olaylar karşısında şöyle bir kale gibi güçlü durmak, sabrınızı, e, bedeninizi, ruhunuzu korumak vardır ya, aynı bu şekilde bir duruş sergileyeceksiniz. Ve e, bir de arkadaşlar burada fare ve uzun bir kuyruk çıkmış. Evinizde bolluk ve bereketin olacağını anlatır bize. E, buna işaret eder. Kaybettiğiniz bir eşyanızı bulabilirsiniz. Eşya kaybını anlatır. Dikkatli olun, bir şeyleri kaybetmeyin bu ara. Kaybınız da varsa bulursun, bulun inşallah diye niyetimizi e, niyetlenelim bakalım. Ve burada parlak bir taşın çıkmış olması, sanki kristal taşı, çünkü arkası da gözüküyor. Kristal taşının çıkmış olması da genellikle mutlulukla ve bize kim olduğumuzu ve neye inandığımızı e, ortaya e, koyma cesaretini verir. E, teklik anlayışıyla bağlantılıdır. Ben bir şeyleri tek başına başarırım, ben bir şeyleri tek başına yaparım der gibi. Hani tek başına yorulmak gibi diyelim biz bunu aslında.
Bu da e, hakkınızda nasıl diyeyim iyimser olayların gerçekleşeceğini gösterir bize. İyi olayların arka arkaya geleceğini gösterir. Belki şimdiye kadar e, kızgınlıklar, öfkeler, üzüntüler vardı ama bir şeyleri o tek başınıza başarmanın hazzı, zevki vardır ya, bunu yaşayacaksınız. Bunu gösteriyor bize. E, ve bir de ayağınızda terlik var arkadaşlar. Bu da terlik giyiyorsunuz. Mal ve mülke işaret eder. Aynı zamanda hayırlı bir kısmete gidilecek olan uzun bir yolculuğu anlatmaktadır. Bu yolculuk kısmetinizi e, açacağını, yolculukta bir şeyler elde edeceğinizi, e, güzel bir yolculuk olacağını anlatır bize. Sizi memnun edecek bir yolculuk olacak burada. Belki yolculuğun ucunda kazanımlarınız olacak, elde edeceğiniz İş, para, kariyer, belki de tanıyacağınız bir insan hayatınızı değiştirecektir. Olabilir yani bunlar. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söylüyorum. Elinizde bir mendil var, mendili sallıyorsunuz. Herkesten ileriye gideceğinizi, çok kısa bir süre içinde de yaşanan bütün sorunların ortadan kalkacağına işarettir. Sorunsuz bir yaşam var mı arkadaşlar? Para varsa sağlıkla ilgili bir sınav vardır. Sağlık vardır, evlatla ilgili bir sınav vardır. Hayat gailemiz hiçbir zaman bitmeyecek, bitmez. Bu böyle bir durum yani. Yaşam böyle bir şey. Geleceği baştan inşa etmek, değiştirmek vardır ya, buna delalet eder aslında elinizdeki mendili sallamak. Bir veda ve bir başlangıç olarak da kabul edebiliriz biz bunu. İnşallah vedalar olmuş, bitmiş, gitmiş, yeni başlangıçlara başlıyor olacağız. Rahat bir nefes alacağınıza ve çok huzurlu bir döneme gireceğinizi anlatır bize. Mendil bir de ağlamayı anlatır. İnşallah sevinç gözyaşlarımız olsun, ne diyelim. Öyle kodlayalım hep birlikte. Ee, bir de arkadaşlar hani küçükken kulağımıza küpe gibi takardık iki çiftli kiraz görseli. Kiraz görseli çıkmış burada. Ee, ne hikmetse kulağımıza takardık küçükken. Ee, bu da idareli olmayı, verdiğiniz emeklerin karşılığını görmeyi, sıhhatinizle alakalı sıkıntılı bir süreç geçirdiyseniz, sinirsel, ruhsal, başka rahatsızlıklardan sağlığınıza kavuşacağınızı anlatır. Şifa bulmayı anlatır. Hayra, berekete, mala ve rızka işaret eder. Kiraz, vişne, bu tür şeyler bunu anlatır bize. Ve burada bir makas çıkmış arkadaşlar. Makas, sizi çekemeyen insanlara karşı tavır ve davranışlarınızın, şöyle diyeyim, tavır ve davranışlarınızla hadlerini bildirebilirsiniz. Onların kurduğu tuzaklardan son anda kurtulabilirsiniz.
Ee, çalışmalarınızın karşılığını alırsınız. Bir şeyleri kestirip atacaksınızdır, cesaretiniz yoktur, karar veremiyorsunuz, karar mekanizmanızda bir sıkıntı var. İşte burada böyle pat diye kestirip atabilirsiniz. Tamam, bitti. Bir şeyleri ben artık yoluna koymaya çalışacağım kendi yöntemlerimle diyebilirsiniz. Ee, bir de burada arkadaşlar bir yerden koşar gibi, adımlar açık, koşar gibisiniz, kaçar gibi koşmak vardır ya, aynı böyle bir durum. Ee, bir yeri terk etmek, uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Mecburiyetler karşısında bazı şeyleri e, sineye çekebilirsiniz. Bazı sebepler vardır ki insanı durdurur, hareket edemezsiniz. Geçmişteki sıkıntıları sık sık hatırlamayı gösterir. Bırakın geçmişi artık. Geçmişi, üzüntüleri e, tabii ki geride bırakacağız ama güzel şeyleri yanımızda götürelim. Ona bir şey dediğimiz yok. Ama rica ediyorum, güzellikleri yanımızda götürelim. Stresi, üzüntüyü de götürmeyelim, yaşamımıza almayalım. Dişlerinizi öyle bir sıkıyorsunuz ki dişlerinizi sıkmaktan dişlerinizde bir ağrılar var. Damaklar, dişler, diş eti problemleri gözüke, gözüküyor. Lütfen bu konuda da dikkat edin. Dişlerin ayrı olması kardeşler, akrabalar arasında ayrışma mı oluyor acaba? Bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz akrabalar arasında? E, gerekli gereksiz konuların gündeme gelmesi, e, eleştirilere maruz kalmanız, acı çektirmeye çalışmaları, ne yapmaya çalışıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Lütfen kimseyi kafaya takmıyoruz böyle güzel hayrımıza olan bir günde. Burada askeriye, tank gözüküyor. Askeriye ile bir işiniz olabilir. Askeriye ile alakalı duyumlar alabiliriz. Önemli konular gündeme gelebilir. Burada bir askeriye ile işimiz var. İnşallah güzel haberler, güzel duyumlar olsun. Belki de askere gidecek, gelecek bir çocuk, bir torun, bir kuzen, bir yeğen, bir şeyler vardır diye düşünüyorum artık. Buna niyet edelim. Güzel şeyler olsun. Şöyle bir de, şöyle bir de, evet. Şimdi kuş yuvada oturmuş. Çok güzel. Kuş yuvada oturmuş, böyle bir beklentide. Tek başınasınız, beklentidesiniz. Beklentidesiniz ama tepenizde de kocaman bir fil var. Filin olması uğur getirecek bazı olaylar, hayatınıza uğur getirecek insanlar girer yaşamınıza. İnşallah böyle olsun. Ve burada diyorsunuz ki ben önümdeki küçücük dağları büyütüyorum, problemleri büyütüyorum. Benim huyum bu, yapacak bir şey yok. Bazı şeyleri Çözümlememiz lazım. O file ulaşabilmek için, o fili elde edebilmek için bazı kararlar almam lazım. Belki de hayatınıza alacağınız insan konusunda tereddütleriniz var. Belki alacağınız mal konusunda ya da çalışacağınız iş, alacağınız eğitim, böyle bir kararsızlık yaşıyorsunuz ve siz burada, fil orada bekliyor. Siz karar vermeyle meşgulsünüz. Bir an önce kararınızı verin. Güzellikleri de kapın bu dünyada. Ve burada kırk ayak çıkmış arkadaşlar. Bu da birden fazla işle ilgilenmeyi, biraz odaklanmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Neyi istediğinizi, neyi yapmak istediğinize kararda sıkıntı olabilir. Ama kırk ayağın olması hem hızlı gelişecek olaylar hem de birden fazla olaylarla, insanlarla baş etme, baş edebilme e, durumunu anlatır. Birçok imtihanı aynı anda veriyor olabilirsiniz. Birçok imtihandan da aynı anda geçiyor olabilirsiniz. Onu gösterir bize. Ve burada e, bir çocuğu almış kucağınızda hoplatıyorsunuz. Belki bir torun sevinci, belki bir evlat sevinci yaşayacaksınız. Küçük bir çocukla alakalı kaygılarınız varsa bu kaygılarınız da biter diye söylüyorum. Çünkü kucağınızda hoplatıyorsunuz, seviyorsunuz. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de, şöyle bir de kartlarımızı karıştıralım. Bakalım kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne anlatacak, ne söyleyecek. Arkadaşlar lütfen kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir arkadaşınıza dahi e, videomu gönderseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum sayenizde. Öyle düşünüyorum. Her sabah kalkıyorum, gözümü açmadan inanın e, kameranın karşısındayım. Açar açmaz. Açmadan deyince yanlış anlamayın. Açar açmaz karşısındayım. Şöyle bir, evet, labirent gibi karışık olaylar içindeyim. Ne olur ne biter, böyle bir şaşkınlık ifadesi var yüzünüzde. Karmaşa içinde kayboluyorum sanki. Çıkmazlar, duvara çarpmak, çıkar yol arayıp e, ortamdan kurtulmak ya da borç var, dert var, sıkıntı var. Bunlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Kurtulur muyuz? Tabii ki içimizdeki o yaşama sevinci, hırs, dünyaya bakan o güzel gözlerimizle birlikte İnşallah bir şeylerden kurtulacağız. Çok arzuladığınız bir şeye ulaşabilirsiniz bu ara. Arzulamak, istek içinde olmaktan bahsediyor. Fiziksel ve psikolojik acı çekmiş olabilirsiniz. Vicdan azabı çekebilirsiniz. Ben neden bunu yaptım karşımdakine? Keşke yapmasaydım diyebilirsiniz. Kendinize olan güveninizi yitirmeyin. Önemli olan budur bence. Bazen güveninizi yitirdiğiniz zamanlar olmuyor mu? Evet oluyor. Ama burada diyor ki merak etme. Şöyle bir özgüvenini topla bakalım. Bir şey konuşulacaksa konuşabilirsin.
Bir şeye adım atılacaksa atılabilirsin. Bazen ise yurt dışı ile bağlı, yurt dışı alakalı bazı işleriniz olabilir. Belki yurt dışına gitmek istiyorsunuz, görevinizi, hayatınızı orada icra etmek istiyorsunuz, yaşamak istiyorsunuz. Bunu yaşayabilirsiniz. Bununla alakalı gelişmeler var. Birazcık vakti var, bekleyin bakalım. Ve burada öyle bir sevgi kalbimi kapladı ki başka ondan başka birini düşünemiyorum. Başkasını hayatıma alamam dediğinizi duyar gibiyim. Yaşadığınız duygunun gerçek aşk olduğuna inanıyor musunuz? Önemli olan odur. Ve güzel olduğu kadar acı veren, yoğun duygularınız varsa acı veren tırnak içerisinde belirtiyorum. Bırakın gitsin, üzülmeyin lütfen. Ve burada zeytin dalı uzatıyorsunuz. Küslük, dargınlık, kırgınlık yaşadığınız insanlar varsa bunlarla da alakalı şöyle söyleyeyim. Bir barış imzalanabilir, barış ortamı yaşa- yaşanabilir. Belki de ilişkiniz, belki evliliğiniz, belki aynı evde yaşıyorsunuz ama küs gibi yaşıyorsunuz. Yani yokmuş gibi davranıyorsunuz birbirinize. Bunları düzeltebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bakalım. İki kart birden geldi. Hayal kırıklıklarım var. Yüreğim acıyor. Ama özleniyor muyum, seviliyor muyum, seviyorlar mı beni bir türlü çözemedim der gibisiniz. Burada sevildiğinizi e, anlatıyor. E, belki değer, istediğiniz değerin kalitesini göremediniz, e, hissedemediniz ama burada diyor ki hesaplaşma vakti. Bir şeyleri hesaplaş, hesaplaşarak, konuşarak yani e, olayı aydınlatacaksınız. Çünkü siz bu dünyada pastadan payınızı alırsınız. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşarsınız. İyileşiyorsunuz, yenilendiğinizi ve kabuk değiştirdiğinizi kabul edin lütfen. Yaşamınızda güzel şeyler olacak. İstediğiniz şeylerle yaşadığınız şeyler farklı olabilir. Şimdi hepimiz her istediğimiz şeyi anında yaşayamadık. Yani her zaman söylüyorum, kırk yılda gerçekleşen dileklerim var. Bunun için e, hayattan iste, istediklerinizi bilin. Eğer istekleriniz olmuyorsa aynı şeyleri iste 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 bir değiştirin bakalım. İsteklerinizi değiştirin, düşüncelerinizi değiştirin. Kendinizi yenileyin lütfen. Son zamanlarda çok üzüldünüz, anlıyorum tabii ki. Unutmayın ki her gecenin bir sabahı vardır. Biz ne geceler atlattık, öyle değil mi? Bir şeyi kırk defa dersen olur, biz binlerce defa söylüyoruz. Bu bir olumlamadır, bu bir totem oluşturmadır. Her gün kanalımda totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve burada kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsiniz. Aydınlatmanız gereken önemli konular var. Ve sen bunu açıklığa kavuşturacak tecrübeye sahipsin, sahipsin. Kilitler açılacak resmen önünüzde. Kilitlerin, kalbinizin kilidini açın önce bir.
Kalbinizi kapatmış gibisiniz. Ancak sahibi mutlaka doğru bir anahtarla onu açacaktır. Buna inanıyorum. Buna inanıyorum. Şöyle bir de yeni kartlarımızla da bakalım. Yeni kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize? Şöyle bir bakalım. Evet. Biraz soluklan diyor. Biraz nefes al bakalım. Bu ne hız, bu ne tempo, bu ne yorucu bir hayat. Bu nasıl bir şeydir bu? Çok fazla yüreğini aç ve gökyüzüne ellerini kaldır. Duanı et. Belki bir iki damla da gözyaşı dök. Sabah olacak, güneş yine çıkacak ortaya. Yine ısınmaya başlayacaksın. Ama lütfen biraz soluklan. Anaç bir tavırla dünyaya sarılıyorsunuz. Aynı Yengeç burcu gibi. Ve burada her şey düzenli olsun yaşamımda diyorsunuz. Merak etmeyin, her şey düzene girecek bir Başak Burcu edasıyla bir şeyleri düzene sokmaya çalışacaksınız. Başak Burcu düzeni çok sever biliyorsunuz. Onu gösteriyor burada. Her şey yoluna girecek. Yeni ay, yeni günün, yeni olayların doğumu demektir. Ve öz sevgiye zaman ayırın lütfen. Gerçek sevgiyi bulmak, öylesine sevmekten bahsetmiyorum. Gerçek, öz sevgiden bahsediyorum. Sevmediğiniz bir insana seviyormuş gibi davranmayın. Ya da size seviyormuş gibi davranmasınlar. Bir şeyleri, sevgiyi, saygıyı kazanmak istiyorsunuz tabii ki. Ve burada hadi başlayın bakalım. Yeni bir dünyaya rezone olmak. Koç burcu ateş grubudur bilirsiniz. Koç burcu enerjisiyle hızlı kararlar alabilirsiniz. Hızlı olaylar gerçekleşebilir. Onu gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki biraz gevşeyin. Bu ne hız, bu ne sinir, bu ne agresiflik. Bazı şeylerde, bazı konularda sinirlerinizin gevşemesi lazım. Kırgınlıkları çok biriktirmişsiniz içeris- içinizde. Derinlere inin ve nerede hata yapıyorum? Nerede yanlış kararlar aldım? Yanlış insanlar aldım hayatıma? Ya da maddi anlamda kimlere güvendim? Dolandırıldım, kandırıldım, para kayıplarım oldu diyebilirsiniz. Birazcık kendinize vakit ayırıp alçak gönüllü olun kendinize lütfen. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Ee, yavaş yavaş perdenin aralanması gibi düşünün yaşamınızda. Böyle bir karanlık odadasınız. Yavaş yavaş şu anda yarıya gelmiş bir durumda. Bir perdenin aralanması gibi düşünün. Hayatınızda güzellikleri alacaksınız. Gerçeklerle yüzleşin. Bizim de hatalarımız olabilir. Biz kimiz yani? Niçin hata yapmayalım ki? dokuz aylığız hepimiz. İşte burada İnatla, inatla kendinizle yüzleşerek inatla o istediğiniz ne varsa ona ulaşacaksınız. Meraklısınız, bilgilisiniz, zekisiniz, hissiyatlarınız kuvvetli ama böyle bir frene basarak hareket ediyorsunuz. Ve burada bakar mısınız aslana? Şöyle size de göstermek istiyorum. Harikasınız. Aslan gibi güçlü, böyle biraz da çılgın, biraz da böyle enerjinizi toparlamış bir vaziyette e, ilerleyeceksiniz. Biraz çılgınlaşın bakalım. Biraz bir hayatınıza enerji getirin lütfen. Ee, şöyle söyleyeceğim. Dengenizi bulmak için bazen e, bulunduğunuz ortamı değiştirirsiniz. Bazen kararlarınızı değiştirirsiniz. Bazen kendinizi değiştirirsiniz ama kökten bir marjinal, radikal kararlar alırsınız. Bunu anlatmak istiyorum. Nefes alın ve gerginliğinizi atın lütfen. Hayatınızdaki gerginlikleri atacak güzellikleri bedeninizde ve ruhunuzda barındıracaksınız. Bitti gitti yaşadıklarımız, acılarımız, üzüntülerimiz, kısmetimizi aramamız. Bunların her şeyi düzene girer. Allah önce sağlık sonra da varlık versin. İçimi dökmek istiyorum diyorsunuz. Bir boşalmak istiyorum, bir rahatlamak istiyorum der gibisiniz. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı geldi. Haydi bakalım. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin. Kendinizi iyileştirecek bazı kararlar alabilirsiniz. Sanki üçüncü gözünüz açılmış da biri sizi gözetliyormuş gibi bir koruma altındasınız. Çok güzel bir şeydir bu. Ve hayrınıza olmayan şeylerden korunuyorsunuz. Farkında bile değilsiniz belki. Hayrınıza olmayan şeyler gitsin hayatınızdan. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha güçlüsünüz ama yanınızda enerjinizi düşüren e, insanlar olunca siz de ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Size de hak veriyorum yani. Ve burada e, fikirleriniz evrenden ilham alıyor resmen. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın, güzellikleri hayatınıza alın bakalım. Ve burada öyle bir özgürlüğe koşarsınız ki özgürlük olmadan özgürlük olmaz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin. Uçacaksınız, bir şeylere doğru uçacaksınız, gideceksiniz. Hayat yolculuğuna başlayacaksınız belki. Destek almak istiyorsunuz. Birileri ne olursunuz bana küçücük bir sözle bari destek olsun der gibisiniz. Birisi size yardım etmek için hayatınıza girecek. Bu kişi hayatınızda önemli bir yere de sahip olacak. İnşallah kıymetli bir zattır giren de bizi e, hayata bağlar, güzellikleri önümüze sunar. Böyle pozitif anlamda dostlara, insanlara tabii ki ihtiyacımız var. Şöyle bir de, şöyle bir de Canlılık kartımız çıktı. Ben bir ışık varlığıyım. İlahi enerjiyi bedenimde kabul ediyorum. Ve hücrelerimin her biri yenileniyor. Her birini yeniliyorum. Yani burada bir yenilenmekten bahsediyor. İliklerinize kadar değişimden bahsediyor. Zaten bir ışıksınız, doğru. Gerçekten bu dünyaya gelmiş bir nurdan yaratılmış bir ışığız biz. Görevimizi yapacağız ve gideceğiz. İnşallah güzel şeyler yaşayarak, güzel bir hikaye yazarak, güzel bir anı bırakarak, hoş bir seda bırakarak gideriz bu dünyadan, öyle değil mi? Arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız lütfen mesaj atarak randevu alınız. Özel açılımlarımız ücretlidir. Bunu belirteyim. Daha dün yine soran vardı. Bunu tekrar ediyorum. Çok af buyurun ama mecburen tekrar ediyoruz. Çünkü faturalı çalışıyorum. Vergi ödüyorum yani devlete arkadaşlar. Mecburen emeğimizin karşılığını alıyoruz. Alacağız tabii ki. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Falımda ne var Sevim. Oraya da çıkın çıkın gelin. Bir an önce şurayı bir hareketlendirelim bakalım. Canlı yayınlara başlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.